Herkese merhabalar. Bugün Particle'ı, Mübarek'i ve Gunzilla'yı inceleyeceğiz. Neler olduğunu anlamaya çalışacağız. İlk başta Particle'la başlayalım. Particle aslında katman bir blockchain. Bu blockchain Avalanche'ın altyapısını kullanıyor. Yani AVAX olarak bilmiş olduğumuz coin'in altyapısını kullanıyor. Temel ulaşmaya çalıştıkları şey evrensel hesaplar, yani Universal Accounts. Burada tek bir hesapla beraber, tek bir bakiyeyle beraber herhangi bir blockchain üzerinde işlem yapmanızı sağlamaya çalışıyorlar. Bu anlamda da bu işlemlerin yapıldığı ve aracı işlemlerin gerçekleştirildiği Particle ağını, yani Particle Network'ü kurmuşlar. Temel amaç tek bir hesap ile birleşik bakiyelerle işlemler yapabilmek. Aslında blockchain'in en önemli sıkıntılarından bir tanesi bu. Hem toplam likidite hem de toplam kullanıcılar farklı blockchain'lere dağıldığı için ve bu blockchain'ler arasında geçiş yaparken her seferinde uğraşmamız gerektiği için kesintili bir deneyim sunuyordu. Kesintisiz olarak Particle'la beraber bu deneyimi yaşatmayı hedeflemişler. Bununla beraber ekosistem ürünleri koymuşlar. Bunların ne olduğuna teker teker bakmaya başlayacağız. Öncelikle ayrı bir ekosistem ürünü olarak Bitcoin ekosistemiyle çalışan Bitcoin katman ikileriyle yine bu şekilde iletişime giren ve Bitcoin katman ikileri üzerinde işlemler yapmanızı sağlayan bir sistem oluşturmuşlar. Bunu da B T C Connect olarak oluşturmuşlar. B T C Connect olarak geçiyor. Temel olarak yine Bitcoin katman ikileri üzerinde yine tek bir hesapla beraber işlemler yapmanızı sağlamaya çalışıyor. Yani buradaki tüm bakiyelerinizi tek bir hesapla topluyor ve bu tek hesap Universal Account olarak geçiyor. Siz Particle Network ile beraber etkileşime girdiğinizde istediğiniz ağda istediğiniz işlemi yapabiliyorsunuz. Tabii ki bu işlemi yapacağınız ağın da Particle Network'ü desteklemesi gerekiyor. Çoğu blockchain'in desteklediğini söylemekte fayda var. Aynı zamanda çok farklı altyapılarda olan blockchain'lerin desteklediğini söylemekte fayda var. Böyle bir mimari oluşturmuşlar. Buradaki mimarinin token'ı da PARTI token olarak geçiyor. PARTI token hem burada fee'lerden, yani yapılmış olan işlemlerin ücretlerinden, hem de toplam ağın korunmasını gerektiren işlemlerden, aynı zamanda da stake ve yönetişim işlemlerinde kullanılıyor. Şöyle baktığınız zaman böyle bir utility koymuşlar. Tabii ki de bu kullanım hangi ölçülerde kalacak? Bu kullanım daha ileri gidecek mi? Bunlar oldukça önemli özellikler. Şimdiye kadar anlattığım şekilde gayet işlevli bir proje gibi gözüküyor. Yalnız buradaki tüm ürünler tam değil. Buradaki yol haritasına şimdi bakacağız ve yol haritası üzerinden yine çıkarımlarda bulunacağız. Öncelikle ilk başta iki bin yirmi beşin başında akın permissioned olarak çalışıyor. Bu permissioned demek istediği aslında daha deneme aşaması. Yani buradaki işlemler yapılabiliyor ama yapılırken yine ekip tarafından onaylanıyor ve aynı zamanda da Ekip tarafından onaylandığı için de çok merkeziyetsiz işlemler değiller. Daha çok deneme amaçlı işlemler olduğunu söylemekte fayda var. İkinci olarak da burada iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde işbirlikçi ekosistem, yani collaborative ecosystem şekline gelmeye çalışıyorlar. Burada uygulamalarla beraber bir entegrasyon sağlanacak ve bu entegrasyonla beraber de işlemlerin destekleyen uygulamalarla yapılması sağlanacak. Bir ilerisi ise asıl projenin tam olacağını söyleyeceğimiz işlemler ise iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde oluşturulacak diye burada geçiyor. Bu öngörülüyor. Burada permissionless, yani izin gerektirmeden herhangi birisinin herhangi bir ekosistem üzerinde destekleyen ağlarla beraber etkileşime geçebilmesi mümkün olacak. Yani şu an için size anlatmış olduğum buradan işte alıyorsunuz, öbür tarafa yolluyorsunuz, öbür tarafa alırken buradaki bakiyenizin eksiliyor, öbür tarafta etkileşime geçiyorsunuz muhabbeti şu an projenin geliştiricileri tarafından onaylanan işlemlerde oluyor. İlerleyen zamanlarda kendi ekosistemlerine tam olarak güvendiklerinde ise herhangi birisi kendi kafasına göre destekleyen herhangi bir yere yollayabilecek ve bu da gerçek anlamda bir merkeziyetsizlik sağlamış olacak. Aslında şu anlamda zor bir proje. Hem bunun entegrasyonunu sağlanması lazım, farklı uygulamaların bunu desteklemesi lazım. Hem de güvenlik açısından önemli adımlar atmaları lazım. Yani yapılacak herhangi bir hata burada milyon dolarlık kayıplara sebebiyet verecektir. Bu anlamda ortaya bir ürün koymuşlar. En azından son zamanlarda listelenen değişik projelerden birisi olduğunu söylemekte fayda var. Belli bir amaca hizmet etmeye çalışan ve kabul edilebilir bir amacı olan bir proje. Bu açıdan son zamanlarda listelenen projeler arasında iyi bir proje olduğunu söylemekte fayda var. Ama geçen yılki listelemelere bakarsak da ortalama bir proje. Bunun için söylüyorum. Şu an Binance neredeyse her projeyi listeliyor ve bunları düşüncesiz bir şekilde listeliyor. Meme coinler olsun, herhangi bir işe yaramayan coinler olsun, dolandırıcı olarak geçebilecek coinler olsun. Artık buradaki standartlar çok düştüğü için bu düşük standartlar arasında iyi bir listeleme olarak duruyor. Şimdi Particle'ın coin'e PARTI var. Parti'nin ön satışının ne kadardan yapıldığına bakalım. Buradan da temel fiyat olarak aklımızda bir şeyler oturacaktır. Burada public olarak ve private olarak iki farklı satış yapılmış. Tabi buradaki roundlar farklı. Dolayısıyla public topluluk gibi gözükse de public'ten alan yüklü fonlar da olabiliyor. Dolayısıyla iki fiyatı baz alacağız. sıfır nokta sıfır sekiz yaklaşık olarak şu an bu fiyatın üç katında ve sıfır nokta sıfır yirmi beş bu fiyatın ise yaklaşık dokuz buçuk kat yukarısında bulunuyor. Yani şu an için ön satıştan alan insanlar ciddi anlamda kârda gözüküyor. Grafik bu şekilde gözükse de dediğim gibi bu projeleri önceden alan insanlar olduğu için Belli bir zaman böyle yatay bile gitse bu insanlar çok fazla kârda oluyor. Yani şöyle bir hareket bile yapmış olsa yine bu insanlar kârda oluyor. Hatta biraz daha düşse bile kârda oluyor. Dolayısıyla dikkatli olmak gerekiyor. Buradaki bölgeleri önemsemek gerekiyor. Asıl yapılan satış burada bakın. Tüm coinler otuz milyonlukken yapılmış. Tüm coinler kırk milyonlukken yapılmış. sekiz milyon dolar toplanmış. Ondan sonra da Series A'dan yine yatırımlar toplanmış. Burada güzel satışlar yapılmış. Dolayısıyla şu fiyatı sıfır nokta sıfır sekizi ve biraz daha bunun aşağısını sıfır nokta sıfır altı civarını oldukça önemsemek mümkün. Yani şu an için biraz daha bu fiyatın yukarısında. Aynı zamanda da tüm coinlerin değeri iki yüz otuz yedi milyon ediyor. İlk başta alanlar tüm coinlerin değeri otuz milyon veya kırk milyonken almışlar. Bunlar önemli veriler. Bu verilerin tabii ki de birebir çalışması zor. Ama çoğu projede şu an maliyetlere yakın yerlerdeler. Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda var. Bu adamların maliyetini önemsemekte fayda var diyorum. Şimdi kilit açılım takvimine bakalım. Partinin kilit açılım takvimi nasıl işliyor? Burada baskı unsuru olabilecek kilit açılım öğeleri var mı? Bu soruları soralım. Öncelikle bu untracked olan kısım birazcık problemli olabilir. yüzde otuz bir gibi bir arzı biz takip edemiyoruz. Takip edemememiz demek buradaki sitelerde gözükmemesi demek. Yani bunu manuel bir şekilde tek tek, eğer bu projeyle çok ilgileniyorsanız belli aralıklarla takip etmeniz lazım. Buradaki arz miktarı ne olmuş, ne bitmiş? Bunlar oldukça önemli. Çünkü untracked olan Omni vardı mesela. Yine arzın belli bir kısmı takip edilemediği için o durumda neler oluyor, neler bitiyor tam anlaşılmıyordu ve burada yine kafa karıştırıcı unsur olmuştu. Aevo'da untracked'ti arzın yüzde doksanı. Bu yüzde doksanı bir ayda açmışlardı mesela. Yani olmayacak şeyler değil, o yüzden dikkatli olmakta fayda var. Böyle durumlarda zaten birinci sorumluluk yine size ait. Bir coin'i araştırırken sizin iyi araştırmanız lazım. Çünkü sonuç olarak burada kağıt üzerinde her şey yazdığı için siz de aldığınız zaman bunu büyük ölçüde kabullendiğiniz için, kabul ettiğiniz için yine sorumluluk birazcık sizde bitiyor. Yasal olarak da bunun zemini bu şekilde. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Yani sorumluluk bize ait. Şimdi ön satıştan alanlar yine bu yılın sonuna doğru, iki bin yirmi beşin sonuna doğru coinlerini alacaklar. Böyle chart olarak baktığımızda, grafik olarak baktığımızda toplam coin açılımları başlayacak. Ondan sonra böyle lineer bir şekilde gözüküyor. Yalnız bu lineer ve az gözükse dahi yirmi beş Eylül'e kadar tam anlamıyla bir açılım olmayacak. yirmi beş Eylül'de örneğin bir tane büyük açacaklar şu an için. Şu anlık market değerinin yüzde kırkı kadar coin açacaklar. Ondan sonra biraz daha merdiven şeklinde gidecekler. Ama her ay açılım yine olacak. Ondan sonra o kadar büyük bir açılım yüzde kırk gibi ciddi bir açılım olmayacak ama her ayda toplam market değeri, mesela şu anki market değerinin yüzde üçünden hesapladığımızda toplam arzın yüzde sıfır nokta altısı açılsa bile zaten dolaşan arz üzerinden ciddi bir anlamda açılmış oluyor. Neredeyse dört beş katına tekabül ediyor. Yani her ay yüzde üçlük arz açıldığını düşünün. Bunlar birazcık tehlikeli tokenomics'ler. Bunu söylemekte fayda var. Özellikle piyasa düşüş trendindeyse bunlar olumsuz bir şekilde yansır. Bunun başka bir versiyonu da her gün açılan versiyonu. Her gün açılan versiyonu da tehlikelidir. Bu da tehlikelidir. Aynı zamanda untracked olması, burada takip edilemeyen coinler olması yine bizi birazcık bu konuda düşük puan vermeye itiyor. Yani çok çok iyi bir kilit açılım takibinin olduğunu söylemek mümkün değil. Yine tabii ki de relatif olarak gideceğiz. Bugünkü diğer projelerle karşılaştıracağız. Onlardan da kilit açılım takvimleri nasıl olduğunu sizlere anlatacağım. Burada Gunzilla'ya gelmek istiyorum. Gunzilla bugün listelendi. G U N olarak kısaltılıyor. Bunların dokümantasyonu birazcık zayıf. Yani bu siteye geldiğimizde bu projenin blockchain ile alakası ne? Bu proje ne yapmaya çalışıyor? Çok fazla net bir bilgi yok. O yüzden ilk başta kendi oyunlarından bahsedeyim. Burada bizim P U B G'den bildiğimiz, işte DayZ'den, eskiden DayZ biraz bu şekilde. Onun haricinde yine Call of Duty'nin vesaire yapmaya çalıştığı Battle Royale tarzı bir oyun yapmışlar. Battle Royale tarzı oyunda tabiri caizse kırk kişi bir haritada başlıyor. Ondan sonra birbiriyle çatışıyor. En sona kalan kazanıyor vesaire, böyle bir oyun yapmışlar. Bu oyunun belli öğelerini N F T'ler üzerinden geliştirmişler. Ve bu N F T'leri de kendi blockchain'lere Gunzilla blockchain üzerinde oluşturmuşlar. Aynı zamanda Gunzilla blockchain AVAX altyapısını kullanıyor, Avalanche altyapısını kullanıyor. Ve bunu da OpenSea ile beraber entegre etmişler. Yani bu oyun N F T'leri de OpenSea üzerinden, G U N blockchain üzerinden alınabiliyor. Şu an için temel olarak proje bundan ibaret. Article olarak buralara belli başlı article'lar eklemişler ama tam bir dokümantasyon yok. Yani neyin nasıl yapılacağı güzel bir şekilde anlatılmamış. Daha çok bir oyun sitesi gibi burada karşımıza çıkıyor ki gerçekten bunlar oyun geliştiricileri ve almış olduğu yatırımlarda temel anlamıyla oyunlarla ilgili, yani hem oyun geliştiricileri tarafından hem bu oyunlarla ilgilenen V C'ler tarafından, yani girişim sermayeleri tarafından destek almışlar ve ciddi miktarda bir para toplamışlar. Burada kendi blockchain'lerini yine Avalanche ve CoinFund tarafından desteklemişler, destek görmüşler ki zaten Avalanche altyapısını kullandığı için yer yer Avalanche'ın bu projeyle beraber dirsek teması kuracağını söylemekte fayda var. Bunun sonrası da yaklaşık olarak iki bin yirmi üç yılına tekabül ediyor. Yani şuradaki kendi sitelerindeki toplam makalelere baksak dahi çok yüksek bir ve çok iyi bir dokümantasyon olmadığını söylemekte tekrardan fayda var. Buradaki haber üzerinden ben çoğu bilgi edindim. Bunun haricinde biraz daha kendilerini aslında anlatacakları farklı platformlar kullanmaları iyi olurdu. Temel olarak bir daha üzerinden geçelim. Bir tane blockchain var. Bu blockchain üzerinde çalışan oyun var. Bu oyun PlayStation beşe, işte Steam'e vesaire geliyor.
Epic Store'a geliyor daha doğrusu. PlayStation beşe geliyor. Xbox üzerinden erişilebilir oluyor. Aynı zamanda GeForce Now adı altında bir tane oyun platformu var. Burada da insanlar Bluetooth üzerinden oyunlar oynayabiliyorlar. Bu platforma da entegre etmişler. İki türlü özelliği var. Bir P V P var. İnsanlar çatışıyor. P V var. Bu sefer environment'la çatışıyorlar. Yani çevredeki faktörlerle çatışıyorlar. Böyle bir oyun oluşturmuşlar. Şimdi burada bu oyunu N F T'ler tarafından desteklenir halde yapmışlar. Aynı zamanda Cyberpunk temasını kullanmışlar. Cyberpunk oyunu belki duymuşsunuzdur veya bu temayı duymuşsunuzdur. Biraz daha fütüristik bir tema olduğunu söylemekte fayda var. Bunun haricinde çok bir bilgi olmadığını da tekrardan eklemek istiyorum. Oyun adı The Grid. The Grid bir N F T oyunu değil diyorlar bakın burada. Opsiyonel olarak N F T'leri kullanabiliyorsunuz ve burada N F T'lerle de etkileşime geçebiliyorlar. N F T'siz de kullanabiliyorlar. Yani tamamen blockchain üzerinde yazılmış bir oyun değil. Sadece oyun üzerindeki belli başlı unsurlar N F T'lerle satılıyor. Bu N F T'ler Gunzilla'nın blockchain üzerinde basılmış durumda ve OpenSea ile iltisaklı, yani OpenSea üzerinden elde edebiliyorlar. Bunun token'ı da G U N, yine blockchain token'ı oyun token olarak geçiyor. Buraya geldiğimizde G U N'ın ön satış fiyatı sıfır nokta sıfır yedi, çok pardon sıfır nokta sıfır sıfır yedi ve private price da sıfır nokta sıfır sıfır altı. Şu anki fiyat sıfır nokta sıfır dokuz. Yani aslında bu ön satış fiyatı da olsun, private fiyat olsun, topluluk satışı fiyatı olsun, bunların oldukça üzerinde bir fiyattan başlamış. Şu an için toplam market değeri elli dört milyon ve arzın yaklaşık olarak yüzde altısı dolaşımda. Tüm coinlerin değeri ise yaklaşık olarak dokuz yüz milyon dolar. Yani baktığımız zaman biraz daha kilit açılım takvime ineceğiz ama bu setup, yani bu başlangıç tarzı pek doğru bir başlangıç tarzı değil. Çünkü çok düşük bir dolaşan arzla başlıyor. Bu tarz projeler genellikle zamanla beraber fiyat olarak erimeye mahkum oluyorlar. Untracked olarak, yani takip edilemeyecek arz olarak yüzde beşlik bir arz var. Bunu da N F T'yi doğrulayıcılar üzerinde stake edenlere ayırmışlar. Yani yüzde beş olarak bunu ayırmışlar. Onun dışındaki çoğu şeyi de başka amaçlara ayırmışlar. Mesela ön satışta olan coinler var. iki bin tokenları var. Genel hazine olarak tuttukları var. Platform ödülleri olarak yüzde on ayırmışlar. Bunun haricinde topluluk olarak yüzde dört ayırmışlar. Şöyle ifade edelim. Bu yüzde dördü alalım mesela. Bunun haricinde bunu zaten yine bir şekilde topluluğa gelecek. yüzde dokuz diyelim. yüzde on zaten platform ödülü. yüzde yirmi etti yaklaşık olarak. Bunun haricinde gerisini ya kendilerine ayırmışlar, ya vakıfa ayırmışlar, ya kendileriyle beraber çalışan influencerlara ayırmışlar, ya da ön satıştan alanlara ayırmışlar. Yani yaklaşık olarak yüzde yirmisi topluluğa ait olan, yüzde sekseni ise başka unsurlara ait olan bir token dağılımı yapmışlar. Ki burada da özellikle ekosistem durumundan da yine ekip içerisinden veya yatırım yapan V C'ler içerisinden yararlanacaklar olacaktır. Yani bir blockchain üzerinde oyun olmamasına rağmen Blockchain oyunu gibi fon toplayıp aynı zamanda topluluğa da az ayırmışlar. Birazcık burada tehlike olduğunu söylemekte fayda var. Toplam token dağılımı, coin dağılımı güzel ayarlanmamış. Hem düşük arzla başlamış hem de buradaki coinlerin alokasyonu, coinlerin dağılımı, coinlerin birilerine verilmesi bence o kadar iyi ayarlanmamış. Toplam aldığı yatırım olarak da yüz yedi milyon dolar gibi ciddi bir yatırım almış. Bunu aslında iki bin yirmi yılında mesela güzel bir yatırım almış. iki bin yirmi iki yılında almış. En son iki bin yirmi dört yılında Blizzard'dan vesaire almış. Yani oyun ekosistem olarak fena yatırımlar değil bunlar. Amerika tarafıyla yakın olduğunu görüyoruz ki Coinbase de buna yatırım yapmış. Yani bunun fiyatı olarak veya geleceği olarak çok net bir yorum yapmak mümkün değil. Çok çok iyi bir yatırım olduğunu da söylemek mümkün. Temel anlamıyla önemli olan nokta arada bir bunu Coinbase'e listelerler. O ara yükselir. Belki belli bir ara bir yükseliş trendine kadar o arada yükselir. Ama genel olarak düşecek bir coin tipine sahip olduğunu söylemekte fayda var ve tehlikeli bir coin tipine sahip olduğunu söylemekte var. Söylemekte fayda var. Şöyle baktığımızda genel olarak böyle mesela bak <laughs> bakın on dört Mart'ta blockchain'ler üzerinde sıfır işlem olmuş. on iki Mart'ta kırk tane olmuş. yedi Mart'ta sıfır tane olmuş. Yani şu an belki <laughs> büyük ihtimalle buralarda ya airdrop alanlar var ya da botları çalıştırmaya başladılar artık daha çok göz önünde bulunacak diye. Ama böyle bir ekosistem ürünü olduğunu söylemekte fayda var. Yani birazcık tehlikeli bir coin. Particle mesela biraz daha ayağa yere basan, görece daha iyi bir projeydi. Şimdi son olarak Mübarek'e başla <laughs> Mübarek'e bakalım. Şimdi Mübarek coin hakkında şunu söylemekte fayda var. Binance en son kendi ekosistemlerini biraz daha ön plana çıkarmak için Solana'nın yakalamış olduğu meme coin ivmesiyle beraber kendileri üzerinde de bir meme coin ivmesi olması için ve bu ivmeyle beraber B N B'nin değerlenmesi için özellikle Binance üzerinde olan çoğu topluluk projesini, görece topluluk projesini veya sözde topluluk projesini yine kendi borsaları üzerinde listelemeye gittiler. Buradaki temel amaç Solana'nın payını azaltmak ve geliştirmiş oldukları bu meme coinlerle beraber kendi ağları üzerine ilgi çekmek. Bu zaten net. Bunlardan bir tanesi de Mübarek. Aslında en son Binance üzerinde Banana otuz bir, Brokoli yedi yüz on dört, Tut gibi değişik coinler listelendi. Ben bilerek Mübarek'i seçtim. Çünkü Mübarek'le ilgili ufak bir nüans farklılığı olabilir. Çünkü çoğu aynı zaten. Büyük ihtimalle aynı insanların bastığı tokenlar. Yani arkasında bulunan adamlar zaten aynı. Balina cüzdanları büyük ihtimalle yine aynı. Bunlar çok fazla blockchain üzerine değer üreten projeler değil. Ve özgün de değiller. Çünkü artık çok fazla olmaya başladılar. Yani iki tane mesela proje olsa, iki tane meme coin olsa, Binance üzerinde geliştirilmiş olsa ve gerçek bir topluluğu olmuş olsa biraz daha farklı yaklaşacağız. Yani diyeceğiz ki en azından iki tane var.
Bunlar ilerleyen zamanlarda Sol projelerinin olduğu gibi değerlenebilir. Ama çok fazla olunca siz de takdir edersiniz ki anlamı düşüyor. Mübarek'in zaten anlayabileceğiniz üzere hem isminden hem de buradaki görselden de anlayabileceğiniz üzere biraz daha Orta Doğu tarafına yönelik çıkartılmış olan bir coin. Bunun neyi farklı olabilir? Belki biraz daha Orta Doğu bağlantısı olduğu için, yani Orta Doğu'ya hitap ettiği için Arabistan tarafından biraz daha ilgi olabilir. Orta Doğu toplumunun ilgilendiği bir coin olabilir. O yüzden bunu inceliyoruz. Yoksa aman aman bir farklılığı yok. Son zamanlarda ise o Banana otuz bir ile aynı proje, çok bir farklılığı yok. İşte bir milyon, pardon bir milyar tane toplam coin basmışlar. İşte bu kadar. <laughs> Onun dışında da bakın burada şeyh fotoğrafları var. Yani bundan ibaret. Çok fazla konuşulacak bir şey yok. Bunu genel bir konuşalım istedim. Yani genel bu meme coin listelemeleri hakkında konuşalım istedim. Aynı zamanda bu S E C'de geri vardı. O da bıraktıktan sonra bu işleri iyice alenen yapmaya başladılar. Ciddi anlamda kendi aralarındaki rekabeti de ekosistemin önemliliğini, ekosistemin geleceğini gözetmeksizin birbirlerinden pay çalmak için kullanmaya başladılar. Dolayısıyla sert bir rekabet var. Mesela bu coin'de ilk başta bakın sekiz milyon dolar market değeriyle başlamış. Hatta daha da düşükle başlamış. Ondan sonra iki yüz sekize kadar çıkmış. Şu an ise elli iki milyon dolar diyebiliriz. elli yedi milyon dolar diyebiliriz bir market değeri var. Ve toplam likiditesi üç milyon dolar civarında. Ama bunun çoğu, hatta yüzde birinden azı sadece kilitli, çoğu kilitsiz. Dolayısıyla tabii ki de risk faktörü olan durumlar bunlar. Aynı zamanda en son Binance kendi listelediği coinleri de bu G P S'te olduğu gibi izleme listesine aldı. Bu en son listelenen meme coinlerden bir tanesi böyle kontratta patlama, likiditede patlama gibi risklerle karşılaşırsa, fiyat tekrar düşerse onları da izleme listesine alabilirler. Yani şu an yeni listelenen projelerin de aslında bir garantisi yok. Dolayısıyla dikkatli olmamız gereken proje tipinden bir tanesi de bu tarz projeler. Bunu dediğim gibi sadece belki Orta Doğu ile beraber biraz bağlantılı olduğundan oradan aradan sıyrılabilir mi düşüncesiyle incelemek ve konuşmak istedim. Bunu da yani alım yeri olarak şöyle düşünülebilir. Bu şimdi elli yedi milyon dolar ya market değeri. En kötü sıfıra gider. Ama bir ilgi gelirse ve genel anlamıyla bir yükseliş trendi yakalarsa bu üç yüz elli dört yüz milyona gidebilir. Yani aldığınız para ya sıfır olur, bir yatırdınız, ya da altı yedi olur. Dolayısıyla bunu da kendi riskinizle, yani artık gözden çıkardığınız bir parayla kumar olacak artık, yani bu kumar niyetine belki tutmayı tercih edebilirsiniz. Benim elimde yok. Şu an için almayı düşünmüyorum, onu da söyleyeyim. Bugün Gunzilla hakkında konuştuk, Particle hakkında konuştuk ve Mübarek hakkında konuştuk. Bu videoluk bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ramazan bayramını kutluyorum. Tüm ailenizle beraber, sevdiklerinizle beraber güzel Ramazanlar, güzel yıllar diliyorum.